Bilim hızla ilerliyor. Yapay zeka sanal olmaktan çıkıp gerçeğe dönüşüyor. İnsansı robotlar laboratuvardan iş hayatının merkezine taşınıyor. Ofislerde, üretim hatlarında, depolarda ve hastanelerde. Her gün daha fazla görev yorulmayan makinalara devrediliyor. Bu sessiz ama köklü bir dönüşüm. Morgan Stanley araştırmasına göre iki bin elli yılına kadar insansı robot pazarı beş trilyon doları aşacak. Dünya genelinde bir milyardan fazla insansı görev yapıyor olacak ve bunların yaklaşık yüzde doksanı endüstriyel ve ticari kullanımda yer alacak. Teknoloji olgunlaştıkça, düzenleyici çerçeveler netleştikçe ve toplumsal kabullenme arttıkça benimsenmenin iki bin otuzların sonunda hızlanması bekleniyor. Bu, iş gücünün yapısını kökten değiştirecek. Kimi meslekler yok olacak, yenileri doğacak. Üretim, lojistik, sağlık, güvenlik ve hizmet sektörleri en hızlı dönüşüm yaşayacak. İnsansılar geliyor. İşler el değiştiriyor.